Teşekkürler değerli Kıbrıs Türk halkı. Polis Genel Müdürlüğü'nün bütçesiyle ilgili kısa bir konuşma yapacağım. Çok uzunca bir süredir ülkemizde, Sayın Başkan, bir sessizlik rica edeceğim. Bayağı konuşkan bugün Sayın Bakanlar, Sayın Bakanlar.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Şimdi sürekli olarak hangi sorunu, hangi kurumu gündeme getirecek olsak önümüze hep aynı şey çıkıyor. Trafik kazalarından bahsettiğimizde karşımıza nüfus sorunu çıkıyor. Altyapı sorunlarından bahsettiğimizde ülkenin kaynaklarının ve altyapısının mevcut nüfusa yetmediği ortaya çıkıyor. Eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, enerjiyle ilgili problemler gündeme geldiğinde karşımıza nüfus sorunu çıkıyor. Maalesef Polis Genel Müdürlüğü ile ilgili de verilere baktığımızda karşımıza nüfus sorunu çıkıyor. Hüseyin Bey ve Fikri Bey, çok rica ederim, teşekkür ederim. Şimdi Polis Genel Müdürlüğü'nün korkunç bir şekilde artan nüfusa karşılık yetebilecek bir teşkilat olması maalesef mümkün değil. 3000'e yakın bir kadroları var ve bu kadroların içinde itfaiye de dahil olmak üzere eksiklikler olduğunu biliyoruz. Ve aslında artan suç oranlarına karşı ellerinden gelenin fazlasını yaptıklarını ve suçları önlemek konusunda gerçekten zaman zaman insanüstü bir çaba sarf ettiklerini farkında olduğumuzu söyleyerek başlamak istiyorum konuşmama. Ama gelin görün ki şu anda ülkemizde özellikle cezaevi verilerine baktığımızda 840 civarında Dursun Oğuz Bey'in komitede verdiği verilere göre 840 kişi bulunuyor cezaevinde ve bunların 35 farklı ülkeden geldiğini görüyoruz. Bu ülkemizde muhaceretle ilgili sıkıntıları da aslında gösteren bir veri ve ben yüzdelik olarak KKTC vatandaşlarının cezaevinde barınan suçlular arasında oranı ne diye bir hesaplamaya çalıştım. KKTC vatandaşlarının sevgili arkadaşlar oranı toplam suçlular içerisinde %22. KKTC ve TC uyruklu, yani çift uyrukluları da hesaba kattığınızda %36 gibi bir rakam karşımıza çıkıyor. Yani bu suç işleyip cezaevine gönderilen her 10 kişinin 7'sinin aşağı yukarı yabancı uyruklu olduğunu gösteriyor.
Bu ne demektir? Suç sosyolojisi açısından düşündüğümüzde ülkeye gelen kişilerin, yabancıların aslında suça yönelebildiğini ve cezaevinde barınan her 10 kişiden 7'sinin yabancı uyruklu olduğunu gösteriyor. Bu adada yaşayan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşı olan insanlar suç işlemiyor demek değil. Maalesef tasnif edilmiş bir biçimde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşı olup da cezaevinde yatan kişilerin hangi suçlardan içeride olduğunu görebilecek bir belge elimize ulaşmadı. İçişleri Bakanlığı'nın faaliyet raporu maalesef bu sabah gönderildiği için detaylı bir veri olarak paylaşıldı mı bilmiyorum. İnceleme şansı bulamadım 3 gündür istememe rağmen. Ama bildiğim kadarıyla suç çeşitlerinde özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşlarının işte çek yasağına girdiydi, hacizdi falan, muhtemelen bu tip suçlar olduğunu, kadına yönelik şiddet, hırsızlık, gasp, çocuk istismarı, gazetelere yansıyan haberlerden görebildiğim kadarıyla narkotik ve benzeri suçlardan daha ziyade yabancı uyrukluların aslında hapse gittiğini görüyorum. Bunlar çok hassas konular çünkü yabancı uyruklularla ilgili her konuştuğumuzda bunun bir ırkçılığa tercüme edilmemesi için kelimelerimizi de özenle seçiyoruz ama bilinmesi gerekir ki Kıbrıs küçük bir ada ülkesi olduğu için bulunduğu ölçek içerisinde ve taşımaya kapasitesi olan nüfus içerisinde ülkenin güvenliğini, asayişini sağlama ile görevli polis teşkilatı başta olmak üzere savcılık ve mahkemeler şu anda ithal ettiğimiz suça yetişemiyor. Yani biz bu ülkede kara para aklama, insan ticareti, cinsel nitelikli suçlar ve bunlarla ilgili koruyucu, önleyici politikaları yürürlüğe koymak yerine sürekli olarak şiddet ve suçlar ortaya çıktıktan sonra ne yapacağımızı düşünmek durumunda kaldığımız için, bir başka deyişle aslında hükümet suçu önleme konusunda herhangi bir vizyon ortaya koymadığı için bugün cezaevi de barınan insanlar arasında suça yönlendirilen çocukların ve gençlerin de sayısının hiç de az olmadığını görüyoruz. 14-18 yaş arası, yani Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocuk yaşta olan 8 kişinin bulunduğunu yine Dursun Bey'in komitede verdiği bilgilerden derledim.
Bunun yanında 19-21 yaş arası ve 22-25 yaş arası gençlere bakıldığında 200'den fazla suçlu veya suça yöneltilmiş gencin cezaevinde barındığını görüyoruz. 26-50 yaş arası 558 kişi, 50 yaş üstü de 70 kişinin cezaevinde barındığını görüyoruz. Bunun maliyetleri ve ülke ekonomisine yarattığı yük üzerinden de ekonomik hesaplamalar yapılabilir. Çünkü buraya gelen insanların kimi zaman öğrenci olarak kaydedilip de kaçak iş gücü olarak kullanıldığını, kimi zaman daha ucuz emek olduğu için inşaat sektöründe yabancı iş gücü olarak çalıştırılmak üzere getirilen veya diğer hizmet alanlarında çalışma izni çıkarılmadan kaçağa düşürülen insanların da bunların içinde olduğunu biliyoruz. Ve hapishanenin kapasitesi yetmediği için şartlı tahliyenin de istismar edilen bir noktaya geldiğini biliyorsunuz. Şartlı tahliye kurulu atanmışlardan oluşan bir kuruldur ve mahkemelerin verdiği kararlara normalde siyasilerin, yürütmenin veya atanmışların müdahale etmemesi gerekiyor. Fakat öyle bir istismar ediliyor ki bu şartlı tahliye neredeyse cezasının üçte birini dolduranların %80'i şartlı tahliyeden yararlanıyor. Verdiğiniz rakamlardan yola çıkarak bu hesaplamayı yaptım Dursun Bey. Şartlı tahliyeden 7659 kişiden 6168 kişinin faydalandığını söylediniz komitede. 597 kişinin 250'sinin faydalandığını söylediniz. Siz bunu kendiniz söylediniz komitede. Yani bunu yüzdeliğe vurduğunuz zaman aslında şartlı tahliyeden faydalananların hüküm giymişlerin %80'i olduğunu söyleyebiliriz. Bu değişik suç türleri üzerinden oluyor gerçi ama yani yasalara göre işlem yapan, yasalara uyan insanların kendisini enayi gibi hissetmesini ve işte bu şartlı tahliyelerdir, aflardır, bu aftan faydalanmak nasılsa bir gün faydalanacağız diyerek suçun yeniden üretimine katkıda bulunan bir dolaylı faktör olduğunu söyleme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü nasılsa bir gün af çıkacak, nasılsa şartlı tahliye mekanizması üzerinden bir işlem yürütülecek denilerek suç işleme konusunda veya yasalara uymama konusunda bir rahatlık sağlıyor. Bunlarla ilgili aslında polis teşkilatının üzerine binen yük nasıl yeniden katmerlenmiş oluyor? Suçu önleme konusunda veya suçları yakalama konusunda ne kadar çaba gösterirseniz gösterin, zaten her gün korkunç bir şekilde kontrolsüzce artan nüfusa karşılık teşkilatın yetersiz kalması Bir de suçlu olup da hüküm giyenlerin ondan sonraki süreçte serbest kalması gibi bir süreç ortaya çıkıyor. Bu da aslında suçun tekerrür eden bir sosyal sorun olarak ortaya çıkmasını ve suç sosyolojisinin oluştuğu toplumlarda insanlar nasılsa yürütmeyi elinde tutanlar bir gün af çıkaracak ya da şartlı tahliye mekanizması ya da işte torpil işletecekler, adı ne olursa olsun diyerek suça yönelmekten alıkoymuyorlar kendilerini. Yani bir devlet olduğunu iddia eden bir mekanizmanın suç önleme konusunda kesinlikle istisnasız, çok katı bir şekilde tüm kuralları ve mevzuatı çalıştırabiliyor olması gerekir ki insanlar yasaların gücünü farkında olsunlar ve biz de ondan sonra her güvenlik zafiyeti ortaya çıktığında bir hukuk devletinden değil de polis devletinden bahsedermiş gibi aslında polis teşkilatının güçlendirilmesi gerektiği noktasından konuşmak zorunda kalmayalım. Yani teşkilatın güçlendirilmesi için ayrılması gereken kaynak ve personel bir gerçek olarak ortada dururken aslında koruyucu, önleyici politikaların yürürlüğe koyulması için gereken bütçe ayrılsa zaten polisin de üstündeki yük azalacak demeye getiriyorum. Nitekim bu yükten kaynaklanıyor olsa gerek, polis teşkilatından yapılan bir takım başvuruların ya sonuçlanmadığını ya polis basın subaylığı bültenlerinde gerekli şeffaflıkta açıklanmadığını görüyoruz. Biliyorsunuz 2020 yılında henüz pandemi ilan edilmeden çok kısa bir süre önce Cumhuriyetçi Türk Partili kadın vekiller olarak ceza yasasına vermiş olduğumuz iki tane önemli madde, insan ticareti ve insan kaçakçılığının suç sayılması maddelerini yürürlüğe koyabilmiştik ve bu süreçten sonra mevzuatımızın bir parçası olduğu bir suç olarak tanımlandı insan ticareti ve insan kaçakçılığı. Gelin görün ki ihbar niteliğinde haberler yapılmasına rağmen özellikle yabancı iş gücü olarak ülkemize getirilen, seyahat belgelerine el koyulan ve gayri insani şartlarda yaşamak zorunda bırakılarak aslında insan ticareti mağduru olan kişilerin akıbetiyle ilgili ne yapıldığı ve bu kişileri bu ülkeye getiren işveren ya da insan tacirlerinin ya da aslında komisyon alarak bir şekilde bu işin ticaretini yapan ajans adı altındaki şirketlerin sahiplerinin akıbetinin ne olduğunu maalesef göremiyoruz, öğrenemiyoruz. Bunun çok ciddi bir sorun olduğunu, adanın kuzeyinin uluslararası hukuk dışında bir yer olmasından kaynaklı aslında bir suç cenneti olarak organize suçlarla ilgili faaliyet yürüten yasa dışı kuruluşların da bir bakir alan olarak görüp burada suç işleme konusunda çok cesur davrandıklarını zaten çok çeşitli vesilelerle gördük. Halbuki Birleşmiş Milletler sınır aşırı organize suçlarla mücadele sözleşmesini 2018 yılında gene Cumhuriyetçi Türk Partisi grubu olarak meclise vermiş ve mevzuatımızın bir parçası olmasını sağlamıştık. Ve mevzuatımızın bir parçası olan uluslararası sözleşmeler hem mahkemelerde hem de yürütmenin tasarrufunda olan işlerde kale alınmak ve o hukuk kurallarına göre davranılması gereken bir mevzuat olduğu halde bunlar maalesef kullanılmıyor ve suçun önlenmesi bağlamında da maalesef hiçbir şey yapılmıyor. Buna mukabil aslında adı çeşitli olaylarla gazetelere yansıyan poliste bir özel birim olduğunu, fakat bunun hangi yasal dayanağı, hangi kurallara göre çalıştığını bir türlü öğrenemediğimiz bir yapılanma da söz konusu olabiliyor. Bu tip yapılanmalara herhangi bir şaibe düşürmek istememekle beraber bunların bizim dışımızdaki protokollerle aslında ülkeye bir şekilde geldiğini, 2022 yılında imzalanan ve adı İktisadi Mali İşbirliği Anlaşması olsa bile kamu yapısında, ülkenin kültürel ve sosyal yapısında ciddi bir sosyal mühendislik emareleri taşıyan bir sürü maddenin de olduğu bir protokol vardı. Bu protokole göre aslında ülkede işte bir özel harekat kurulacaktı. Paralel bir polis teşkilatı mı kuruluyor tartışmalarını o dönemde yapmıştık. Evet, kuruldu. Ve bu teşkilatın nasıl çalıştığını, kimler tarafından yönlendirildiğini, kime bağlı olduğunu maalesef hala açıkça konuşamıyoruz. Bunlar ülkede polis teşkilatına duyulan güven bağlamında erozyon ve soru işareti yarattığı için ciddi sakıncalı noktalar olduğunu düşünüyorum. Bu bağlamda ilgili kişilerin de bu yönlendirdiğim sorulara cevap vermesini bekliyorum, onu söyleyeyim. Ülkemizde maalesef insanların artık evlerinde yakıldığı, her gün bir çocuk istismarı, cinsel taciz, kadına yönelik şiddet, ev içi şiddet süreçlerinin gazetelere yansıdığı bir yerde açıkçası özellikle polisin şiddete müdahale biriminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Polisin şiddete müdahale birimi Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin teşkilat yasasında madde 22, 23 ve 24. maddelerde kurulması öngörülen ve 2018 yılında Dörtlü Koalisyon Erhürman hükümeti döneminde kurulduğu andan beridir de ülkemizde özellikle kadına yönelik şiddetin hacmiyle ilgili ciddi veriler sağlayan bir birim oldu.
Bu birimin sorumlusu olan Mahmut Gümüşsoy beyefendinin geçtiğimiz günlerde 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde bir televizyon programına katıldığını ve orada şiddetle ilgili meseleleri çok doğru şekilde ifade ederek hem gerekli hizmet içi eğitimleri ve kadına yönelik şiddete müdahale durumunda ne gibi bir hassasiyet ve bilinçle, farkındalıkla yaklaşılması gerektiği konularına oldukça hakim olduğunu gördüm. Bunu mutlulukla karşıladığımı da özellikle belirtmek isterim ve kendisini bir yurttaş olarak da arayıp bundan dolayı kutladım. Ama sevgili arkadaşlar, polisin şiddete müdahale biriminin sağlıklı çalışabilmesi için yine Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin teşkilat yasasında öngörülen şiddeti önleme danışma merkezlerinin çoktan açılmış olması gerekiyordu. Yasası 2014'te geçen TOCED'in 10 yıl boyunca sadece bir hukukçu ve bir psikolojik danışmanla açılabilecek şiddet önleme danışma merkezlerinin açılmıyor olması polisin şiddete müdahale birimine de ekstra yük bindiriyor. Bunu niye söylediğimi özellikle açıklamak istiyorum. Geçtiğimiz yıl polise gidip kadına yönelik şiddet verilerini rica ettim ve fark ettim ki 2022 yılına kadar olan süreçte yılda 1000'in üzerinde kadın ben şiddete maruz kalıyorum diye polisin şiddete müdahale birimini ararken 2022 yılından sonra her başvurunun, her 4 başvurunun bir tanesi polis meselesi yok diye kaydediliyor. Yani başvuruların %25'i polis meselesi yok diye kaydediliyor. Bunun sebebini sorduğumda bana her zaman da şiddete maruz kaldıkları için değil, benim yasal haklarım nelerdir? Boşanırken mal paylaşımı ne olacak? Çocuğumun velayeti ne olacak? Nafaka ne olacak diye soru sormak için de arıyorlar bilgisi verildi. Bu aslında kadınların şiddeti önleme ve danışma merkezinin görevi olan hem psikolojik danışmanlık hem de hukuki danışmanlık kapsamında ihtiyacını ortaya koyan bir veridir. Bir kere bunu özellikle vurgulama ihtiyacı hissediyorum. Şiddete maruz kalmasa bile demek ki insanlar benim yasal haklarım nelerdir diye başvuracağı bir merkez ihtiyacı içindedirler. Ve bu da bizim 2014 yılındaki TOCED yasasında zaten 10 yıl önce öngördüğümüz şiddeti önleme danışma merkezlerinin işlevidir ve bunun yapılmıyor olması polis teşkilatının üzerinde ekstra bir yük olarak da karşımıza çıkıyor. Nitekim 931'di yanlış hatırlamıyorsam sadece bu yıl ben şiddete maruz kalıyorum diye Başvuran kadın sayısı. TOCED verilerine baktığımızda sadece Ocak 2023, Nisan 2023 döneminde, yani sadece 4 ayda 28 kadının ben sığınma evine gitmek istiyorum diye TOCED'i aramış olması da aslında ayda yaklaşık 7 kadının sıcak şiddet yaşıyor olduğu gerçeğini ortaya koyuyor. Şimdi polisin üstündeki yükü söyledim ama ihmalleri de söylemeden geçemeyeceğim. Lefkoşa merkezli çalışan şiddete müdahale birimi tam fonksiyon çalışıyor olmakla beraber maalesef 2022'de o birimin amiri değiştirildikten sonra Polis Genel Müdürlüğü'nden yapılan ve bütün ilçelerde şiddete müdahale birimi açıyoruz diyerek telefon numaralarının paylaşıldığı müdahale birimlerinin yeterince iyi çalışmadığını söylemem gerekiyor. Özellikle Girne ve İskele bölgelerinde benim doğrudan sahadan bildiğim, birebir bana ulaşan kadınlar var. Polise gittiklerinde kadınların başvuruları ya ciddiye alınmayarak kadının evine geri gönderiliyor, ya raporlama eksik tutuluyor ya da feodal ilişkilerden dolayı, yani polis teşkilatında çalışan kişilerle hakkında şikayette bulunulan kişiler arasında bulunulan akrabalık ilişkilerinden dolayı örtbas ediliyor. Bu noktada yapılması gereken ve Polis Genel Müdürlüğümüzün bence eksik bıraktığı şöyle bir durum var. Kadına yönelik şiddetle ilgili, ev içi şiddetin önlenmesiyle ilgili polisin teşkilat yasasında şiddete müdahale birimlerinin görev, yetki ve sorumluluklarını tanımlayacak bir düzenleme şarttır. Ev içi şiddet vakalarında doğrudan takibi yapacak ve kadınların korunmasıyla ilgili herhangi bir ihmale neden olmayacak şekilde polisin kendi içinde, kendi teşkilat yasasına bağlı bir yönetmeliği yapmak Bakanlar Kurulu'nun görevidir. Yani aslında biz Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin teşkilat yasasını yazarken aslında şiddete müdahale biriminin görev, yetki ve sorumluluklarının bir tüzükle nasıl olacağını da yasada ifade etmiş. Sadece bu tüzük yürürlükte olmadığı için polisin kendi inisiyatifi ve çabasıyla yürürlükte olan bir işleyişin ortaya çıkmasına neden olunmuştur. O yüzden bu konuların, yani şiddetin bu kadar arttığı ve her bir bireyin maruz kaldığı şiddetin etrafındaki insanları da etkilediğini düşündüğümüzde giderek çığ gibi büyüyen bir sosyal sorunun önüne geçilebilmesi için polisin yetki alanlarının tanımlanması, kendi içlerindeki Hiyerarşik düzlemden dolayı işlerin aksamamasının sağlanabilmesi için hem polis teşkilatının kendi yasasında hem de ona bağlı olan tüzüklerde bu düzenlemelerin yapılmış olması gerekiyor. Tabii ki teknik eksiklikler ve personel eksikliği ile ilgili eminim başka arkadaşlar da konuşacaktır ama özellikle dijital olarak işlenen suçların günümüzde çok arttığını bilerek bunlarla ilgili dijital suçlara yönelik polis teşkilatının çok daha etkin müdahale edebilmesi ve sonuç üretebilmesi. Yani aslında el koyulan telefonların, laptopların ve diğer elektronik cihazların depolarda oksitlenmesini engelleyici ve hem mağdurun hem de hakkında şikayette bulunulan kişinin mağdur edilmemesi ve doğru düzgün bir adli sürece tabi olabilmesi, yani adaletin geç kalmaması için gerekli teknik donanım ve yatırımın yapılmıyor olması. Bu bağlamda Türkiye ile işbirliği yapma adı altında birçok cihazın Türkiye'ye gidiyor olması açıkçası bence bir güvenlik zafiyetidir. Bununla ilgili önlem alınması lazım. Yani kusura bakmayın ama daha 2 gün önce konuştuk. 59 milyon euro işte Emrullah Turanlı'ya peşkeş çekilebiliyorken Aksa'ya ödediğimiz paralarla her sene iki tane santral alabilme imkanımız varken bu ülkedeki sosyal düzenin yegane garantisi ve sigortasından biri olan polis teşkilatının bu anlamda güçlendirilmemesi aslında çok ciddi bir güvenlik zafiyeti oluşturulması anlamına geliyor. Ve bu anlamdaki mevzuatın da geliştirilmesi lazım. Çünkü örneğin bir kişi cep telefonu aracılığıyla suç işleyip ondan sonra hakkında şikayette bulunulduğunda ve polis gidip de kendisinin telefonunu istediğinde çok açık göz oldukları için bir başka telefonu da verebiliyor ve suçun ispatı aslında namümkün hale geliyor. Bunlarla ilgili gerekli teknik çalışmaların yapılmamasının ciddi bir eksiklik olduğunu da ifade etmek istiyorum. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim kısaydı. Teşekkür eder, saygılar sunarım.